Yeşilçam'ın dört yapraklı yoncasından Hülya Koçyiğit ile bir dönemin gözde futbolcusu Selim Soydan'ın tek kızı olan Gülşah Soydan, küçük bir çocukken kameralar karşısına geçti. Arkadaş, Gülçiçek, Kader, Güllüşah ile İbo, Gülşah Küçük Anne, Gülşah gibi çok ses getiren filmlerde başrolde oynadı. Ama daha sonra hayatının büyük aşkı Ender Alkoçlar ile tanışınca sinemada kariyer yapmak yerine evliliği tercih etti. Henüz 18 yaşındayken dünya evine girdi. İki tane de kız çocuğu oldu. Aradan çok zaman geçmeden de Türkiye'nin en genç ünlü kayınvalidesi ve büyük annesi oldu. Bir dönemin çocuk oyuncusu Gülşah Alkoçlar, ilk olarak kızı Neslişah'ın Engin Altan Düzyatan ile evliliğinden dünyaya gelen oğlu Emir ile anneanne olmanın mutluluğunu yaşadı. Sonra ikinci torunu da geldi. 1969 yılında dünyaya gözlerini açan Gülşah, çocuk yaşta kamera karşısına geçmişti. İlk sinema deneyimini 1975 yılında Gülşah adlı filmle yaptı. Ender Alkoçlar ile 1987 yılında başlayan evliliği halen mutlu bir şekilde devam ediyor. Yeşilçam'ın şirin çocuk oyuncusu şimdilerde bir yandan işlerini yönetirken bir yandan da torunlarını severek mutlu bir hayat sürüyor. Ekranda oyuncunun şimdiki halini görüyorsunuz. Bizler de kendisine mutluluklar diliyoruz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolar için takipte kalın.